Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün bu simülatörün yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar bugün böyle dedim ki canım sıkıldı. Dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Dedim şöyle bu simülatöre gireyim.
İyi yapmış mıyım?
Şöyle bir seyahat yapalım. Biraz kafamız dağılsın. Biraz günümüz güzelleşsin. Keyif alalım. O yüzden dedim ki şöyle bu simülatör yapalım. Bugün böyle keyfini arkadaşlar biliyorsunuz Ege bölgesini açmıştık. Ege bölgesinde 2-3 tane yere uğrayacağız. Menemen'e uğrayacağım bu arada. İlk takipçilerimden bir tanesi Menemenliymiş. Geçen videoda onu belirtti. Abi Menemen'den selamlar diye. Onu da yorumunu böyle bir yere koyarım. Onun memleketine gideceğim arkadaşlar. Menemen'e uğrayacağız. En son Menemen'e gideceğiz. Onda da bir gece artık yatıya kalırım. Ondan sonrasına bakarız falan filan. Güzel bir şeyler olur diye düşünüyorum. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Siz hızlıca beğenilerinizi atarken ben de şöyle ekranlarımı değiştiriyorum abi. Direkt seferler diyorum. Şimdi şuradan dur.
Dur oğlum dur.
Bunu nasıl yakınlaştırıyorum? Yani şuradan yakınlaştırıyoruz değil mi? Bir tık uzaklaştırsak mı kral? Çok yakın oldu sanki. Çeşme falan, Bergama, Akhisar, Salihli, Turgutlu. Biz Manisa'ya gitmedik değil mi? Manisa'ya gitmedik arkadaşlar. O yüzden Alaşehir, Manisa, oradan da Menemen yapalım abi. Çok mu kısa oldu? Nazilli, Kuşadası. Nazilli, Manisa yaptığımızda ne kadar oluyor? Bir de Menemen. 182 kilometre. Yeterli arkadaşlar, yeterli. Hepsi 25'miş. Hemen düzeltelim. 20 olan var. Okey. Zaman olarak da yine sabahı seçelim abi. Buradan da o takipçime selam olsun. Manisa'ya, Menemen'e, İzmir'e selam olsun arkadaşlar. Ben gerçekten gittim. Menemen'i falan gezdim. Gerçekten çok güzel yerler. Yani bir daha fırsatım olsa yine giderim herhalde diye düşünüyorum. İnşallah bir gün uğrarız. Oralara da güzel, keyifli olur diye düşünüyorum. Bu arada halen daha beğeni atmayan arkadaşlar varsa şöyle güzelinden beğeni atın arkadaşlar. Gelin fikirlerinizi yazın. Abi şuraya git buraya git diyen varsa onları yazsın. Yazın arkadaşlar. Bunları yazmanız ücretli değil.
Ağamıza beleş.
Giriyorsunuz alt tarafa yorum kısmına yazıyorsunuz. Ücretsiz, bedava biliyorsunuz zaten. Bir titreşim var seste. Evet, gelecek mi? Geldi. Çok şükür, çok şükür. Kral ilk önce şunları bir aç. Şunu da aç. Bir de radyoyu ver abi bana. Şöyle. Okey. Fanı tekrar aç. Tamam. Geç abi birinci şahısa. Okey. Gidelim abi. Bu arada tüm skinleri deniyoruz serisi uzun süredir gelmiyor. Onu fark ettim ben. Ona da devam edeceğiz arkadaşlar. Skinleri denemeye devam edeceğiz daha doğrusu. Ondan yana da bir sıkıntımız yok da kral senin parkı almışız. Tamam. Takreye. Ops. Biraz daha ileriye. Tamamdır diye düşünüyorum.
Sayın konuklarımız, aracımız hareket saati geçmiştir.
Okey. Sayın konuklarımız. Buyurun. Gelin gelin.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hızlı gelin abi, hızlı gelin. Siz de umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün cumartesi, güzel güzel çayınızı kahvenizi alın abi. Yolculuğun tadını çıkartın ya. Valla ben otobüslerde şöyle hep şoför yerinde olmak isterdim. Bu <laughs> şey sayesinde, bu simülatör sayesinde şoför yerine geçiyoruz. Bu arada bu simülatörün şey versiyonu varmış. Steam versiyonu varmış. Ben onu bilmiyordum arkadaşlar. Onu alacağım. Bu simülatör 21 diye bir şeymiş herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama Türkiye haritası yok onda.
Onu alacağım arkadaşlar. Onda böyle birkaç tane video falan çekmeyi düşünüyorum. O da güzel, keyifli bir şeye benziyor. Yani bundan bir tık farklıdır. Bundan bir tık daha kalitelidir diye düşünüyorum. Çünkü mobil oyun olduğu için arkadaşlar ister istemez daha şey oluyor böyle. Nasıl diyeyim size, yapma duruyor. Ama öyle Steam oyunları falan daha kaliteli duruyor. Şey açısından, hani görsel açısından. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok.
Rota oluşturuldu.
Ablacığım sen rotayı oluştur. Ben şuradan bir dönüş yapayım. Bu arada diğer oyunlar da gelecek. Haberiniz olsun. Böyle çektiğim bir iki tane video var hazırda kalan. Bekleyen daha doğrusu. Onlar da gelecek yarın öbür gün. Merak etmeyin. Car for Sale gelecek. Bir tane daha çok sürpriz bir oyunum vardı. Size 2 video önceden, 3 video önceden söylemiştim zaten. Çok güzel bir oyunla geleceğim diye. O oyunda da güzel olacak. Umarım, yani ümit ediyorum. Sizin de hoşunuza gider diye düşünüyorum. O oyun da gelecek hafta içi. Merak etmeyin. Güzel güzel böyle farklı farklı oyunlar oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ya bunun emeğinin karşılığında böyle bir tane sadece abonelik ve like istiyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Abone olun. Ücretsiz bunlar. Abone olmak, like atmak ücretsiz arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Yapın yani. Bizim için iyi. Siz ne kadar beğenirseniz bizim videolarımız o kadar YouTube öne çıkartıyor. O yüzden beğeniler vesaire önemli arkadaşlar. Bunlara biraz daha dikkat edersek çok mutlu, memnun olurum. Bu aralar short videos fazla atmıyorum, farkındayım. Atacağız. Onları da atacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hepsini halledeceğiz. Abicim ama senin gitmen lazım benim bunları halletmem için. Dayıcım yürüsene. Yürü. La yürü la. La yürü la. Ne diyor la? Gel la buraya. Gel la buraya, gel gel. Gel buraya gel. Yavşak bak, bir anda sola geçecek bak. İbine. Bak senin yüzünden vurdum bak. Ağzına tükürdüğüm. Hı, yavşak. Adi. İlla böyle mi davranalım size he? İlla bunu mu istiyorsunuz ya? Deli etti ya. Yavşağa bak. Yavaş yavaş gidiyor bir de. Ama ben biliyordum o. Ben sola geçmeseydim o sola kıracağını biliyordum arkadaşlar. Bak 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 bak. Bunlara bak bak. Dur lan, ne yapıyorsun? Selektör yapalım da geçmesinler. Geçme lan bu tarafa. Yavşak. Ben şunların bir önüne kırayım da. Abicim biraz hızlı gidin. Hızlı hızlı. Yani illa ben mi yolu açayım ya? Şuraya bak ya. Lan ben otobüsüm otobüs. Yavşak, ben 125 ile gidiyorsam sizin ne haddinize 100'le gitmek he? İbineler. Sinirlendim, çok sinirlendim. Acayip sinirlendim. Bak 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 bu da. Şuna bir selektör, şuna bir selektör. Abicim çek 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 çek. Allah senin belanı. Neyse şurada biz en sağ şeride geçelim abi. Bunların geçeceği yok çünkü. Tekrar en sola. Tamam. Ha, sağa geçeceğiz, sağa geçeceğiz, sağa geçeceğiz. Bir daha sağa. Tamam.
İyiyiz iyiyiz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sizin beğenileriniz önemli YouTube için. Videoyu beğenmeden çıkan gay. Hadi ben de lafımı söyledim hadi. Hadi bakayım. İlla bunu mu yapalım ya? Ha? <laughs> İlla zor mu kullanalım arkadaşlar? Hadi. Videoyu beğenmeden çıkan gay arkadaşlar. Hadi. Hadi. Kral ama böyle giderseniz olmaz ya. Ya birinizden biri hızlı gitsin bari ya. Ya Hülo ya. Vallahi billahi insanın canını sıkıyorsunuz ama kanka ya. Bilerek vurdum arkadaşlar. Hiç yanlışlıkla olan bir şey değildi. Bilerek bayağı vurdum yani. Manisa. Manisa. Manisa harbiden güzel yer. Ölür müsün özlesem? Kafayı yedik artık anasını satayım. Oo, burası nasıl dönüş? Oo, bu nasıl domates çorbası?
Bu nasıl domates çorbası böyle?
Dayıcım sen nasıl takıldın oraya? Harbiden çok merak ettim. Nasıl becerdin bunu? Bir anlatır mısın bana? Müşterilerin memnuniyeti %100 güzel. Şimdi bir yemek dayarız arkadaşlar. 100 artıya çıkar. Daha da %100'den aşağı düşmez abi. Müzik zevkim iyidir evet. Teşekkürler. Keşke bir daha keşke benim müziklerimi, kendi müziklerimi dinleseniz var ya. Derbeder olursunuz ama neyse. Yapmıyorum. Bu zulümü size yapmıyorum arkadaşlar. Aç dayı aç. Aç. Helal aç. Helal aç. Eyvallah kral. Bizim park şurası. Okey. Ben geldim lan. Ben geldim. Oğlum Manisa'nın şeyi böyle büyük mü lan? Otogarı. Güzelmiş bu arada. Geniş geniş ferah ferah. Vallahi sevdim. Manisa yolcusu kalmasın efendim. Buyurun. Manisa yolcuları. Buyurun atlayın abi. Hızlı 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 hızlı. Size zahmet biraz hızlı olalım. Tamam. Menemen yolcusu kalmasın efendim. Buyurun.
Rota oluşturuldu.
Rotonu şimdi tükürttürme bekle. 40 kilometre mi? Gerçi Manisa'yla şey yakın doğru. Menemen yakın abi. Uzak değiller. Buradan direkt şuradan mı gideceğiz? Buradan düz gidince... Ha tamam çıkış buradaymış. Ben bir an dedim yeşilliğe mi gireceğiz ama değilmiş arkadaşlar. Bu taraftan girdik. Sağ taraftan çıkış. Okey şuradan aç abi kapıyı. Aç kirvem aç. Eyvallah kolay gelsin kral. Allah'a emanetsin. Kendine dikkat et. Şöyle sağ sinyalimizi verelim abi. Tamam. Otobüste tuvalet yok mu? Tuvalet yok ablacığım. Maalesef altına sıçabilirsiniz ama. Hiçbir sıkıntı yok. Muavin temizler. Siz bir alın bir de üstüne yemek yiyin. Oh mis.
Servisimiz başlamak üzeredir.
Oh nice.
Dik duruma getirip Sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Altınıza sıçabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi.
Afiyet olsun.
Hop. Hop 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 hop. Ananı avradını yine Burak, yine takıldık bak. Kahven evet bir tık tökülmüş olabilir. Bir tık tökülmüş olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Bizim arabanın durumu nasıl? Kirlilik durumu. İyi. Lan bizim araba hiç kirlenmiyor ha. Bayağıdır arabayı da yıkatmıyoruz. Niye? Yani yıkatmamıza rağmen hiç kirlenmiyor araba. İlginç. Çok ilginç. İlk defa oluyor böyle bir şey. Bay Döner mi? Ne lan? Ha, makarnaymış. Bay Döner şeyine benziyor. Logosuna benziyor. Ne alakaysa döner mi çekti acaba canım? Neyse. Durduk yere canımızı çektirmeyelim arkadaşlar. Sağdan mı çıkalım? Ablacığım daha sağa çıkışa bir sürü yol var. Senin kafan mı iyi? Neyse ben geçeyim yine sağa da. Dayıcım o arabayı düzgün kullan bak senin anana şimdi sövdürtme ha. Oğlum bu yollar güzel ha. Vallahi hep Ege'de mi geçsek biz, ne yapsak? Ciddi anlamda çok güzel yollar lan. Ups. Bak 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 sağ şeride nasıl sola. Oh oh. Sorry sorry. Kusura bakma kardeş. Kardeşim kusura bakma kardeşim. Olur olur böyle şeyler olur arkadaşlar olur. Her insanın başına gelebilecek şeyler bunlar. Hiç sıkıntı yok. Verdim parasını verdim gönderdim onu. Tamiratını. Uykusuzluk başıma vurdu valla. Neyse. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. 12 dakikalık oha kayıt mı var? İlginç. Ana kaza olmuş. Dayı bir şey var mı? Bir şey var mı ya? Nasıl bir kaza oğlum bu? Kral. Ben niye yanıma bakamıyorum? Kral nasıl bir kaza oldu ya burada? Kötü olmuş ya. Tüh. Geçmiş olsun. Kötü olmuş arkadaşlar ya. Çok kötü. Çok kötü. Allah kazadan beladan saklasın. Ne diyelim? Biz de yolculuğa çıkıyoruz ama sonumuz belli değil. Ben de bugün iyice kendimi kaptırdım, fark ettiniz mi? Neyse neyse çok boş yapmayalım abi, hızlı gidelim. 25 kilometremiz, hatta 18 kilometremiz kaldı. Bir anda 18 kilometreye düştü. Bari sıkıştırayım ben bunu. Bak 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 bak.
Sağdan çıkın.
Bak bak bak. Nasıl sıkıştırıyorum bak bak bak. <laughs> Ya öyle frene basacaksın. Adam ol. İlla hepsini benim önüme kıracaksınız şerefsizler. 2 dakika adam olun, benim canımı sıkmayın. Adiler ya.
50 ile mi? 50 ile girin diyor. Biz iki katıyız. Hop. Yavaş yavaş yavaş, çarpma çarpma, anani avradini çarpma. Ben hemen şuradan bir yemek.
Sayın konuklarımız, akşam servisimiz başlamak üzeredir.
Yemek takviyesi, yemek takviyesi, yemek takviyesi. Müşteri memnuniyeti.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tamam. İyiyiz iyiyiz.
Afiyet olsun.
Daha ne arkadaşlar, %100 şey. Yemek. %100, 100 artı 100 hatta plus yani. Şey, müşteri memnuniyeti daha ne? Biraz işleri dışarı çıksın bir durun. Biraz sallayayım. Oh. Oh, şu an o ellerindeki çaylar falan hep kucaklarına döküldü. Polis vardı. Doğal ayran. Hangi ayran o kral? Gözlerine geldim karşı. Şöyle bir otobüsün içinde olsanız ne tepki verirdiniz kaptana? Vallahi merak ettim ha. <laughs> Bir yazsanız arkadaşlar. Yani düşünün, şöyle hareketler yapan bir kaptanınız var. Ne tepki verirdiniz mesela? Ops. Yavaş. Şurada hemen bir fotoğraf, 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 fotoğraf. De ben buradan nasıl döneceğim? Buradan girerim oğlum. Anasını bile ağlatırım bu arada. Ali şuranın şeyine baksana lan, otogarına baksana. Benziyor mu? Vallahi merak ettim. Menemen'in otogarıyla alakası var mı kral? Bana yorumlarda yaz. Cevap vereceğim. Eğer benzemiyorsa söveceğim. Niye sövüyorsam artık. Hop. Bizim ilçeyi niye yapmamışlar abi? Ardahan ilçesi neden yok mesela? Göle neden yok? Damal niye yok? Hanak niye yok abi? Ayıp değil mi lan? Zus Games. He? İlla böyle mi davranalım size he? Ayıp değil mi oğlum? Yavaş yavaş dur. Hadi sen yaz. Merak ettim valla. Böyleyse gerçekten yaz. Şöyle kapıları açalım. Buyurun efendim. Menemen yolcusu kalmasın. Ben de buradan hemen hallere geçeceğim. 5 yıldız. Güzeliz abi, güzeliz. Müşteriler çok memnun. Bizim otobüsümüze binen müşteri bu arada hiç böyle şey yapmıyor, biliyor musun? Bizim turizmimiz. Neyse, turizm sektörümüz iyi arkadaşlar. <laughs> Şuna basılmıyor Allah'ın belası. Bu size de böyle mi bu arada arkadaşlar? Bunu da bir söyleyin bana ya. Görevlerde ne var lan? Oha, ebesinin nikahı kanka. 8500 kilometre yol ne? He? Vicdansız yavşak. Sonra 4 video, sonra 350 bilet, sonra sefer tamamla vesaire vesaire. Hiç altın verme, anca para. Anca para kanka. Neyse arkadaşlar, güzel de keyifli bir video yine. Kısa mısa oldu ama olsun. 15 dakikalık güzel, keyifli, çıtırından bir video oldu. Dediğim gibi yarın güzel güzel videolar devam edecek. Carpolse'ye gelecek. Onun peşinden çok güzel bir simülatör oyunu daha gelecek. Yine böyle keyifle izleyeceğiniz güzel videolar olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.